Sevgili dostum merhabalar. Türkiye'de sessiz insanların güçsüz ve sünepe olarak algılanması benim canımı çok sıkıyor. Yani sessiz, sesini çıkartmayan, sürekli bağırıp çağırmayan insanların güçsüz, sünepe, bundan bir şey olmaz diye algılanması bizim ülkemizde benim gördüğüm en büyük hatalardan bir tanesidir. Mesela Baba filminde Marlon Brando film boyunca 3 tane kelime bile etmez. Sence Marlon Brando'nun oynadığı Baba güçsüz bir insan mıydı? Veyahut da Clint Eastwood oynadığı bütün filmlerde çok fazla konuşmaz. Peki Clint Eastwood babanın sence güçsüz olduğunu, zayıf bir insan olduğunu birileri iddia edebilir mi? Edemez. Şimdi dostum, bu batıl inanca artık bir son vermenin zamanı geldi. Sessiz insanlar, sesini çok çıkarmayan insanlar güçsüz değildir. 3 tane bunun sebebi vardır. 1. Zeki insanlar dostum, çatışma değil çözüme odaklıdır. Yani bunlar kavgayı, gürültüyü, bağırmayı, çağırmayı kendi seviyelerinin altında görürler. Ve enerjilerini de güzel şeylere harcamak isterler. Boş muhabbetlere, boş kavgalara, boş insanlara harcamazlar. O yüzden ne yaparlar? Susarlar. 2. Sessiz insanlar duygularını kontrol edebilir. İnsanların çoğu duygularını kontrol edemez. Öfkelenir, hoplar, zıplar, olaylara tepki verir. Sessiz gördüğün insanlar olaylara tepki vermezler, duygularını yönetirler. Büyük güçtür bu. Madde 3. Dostum, bu bir kuraldır. Kendini kanıtlama ihtiyacı olmayan insanların sesi azalır. Bak bir daha söylüyorum. Kendini kanıtlama, ispatlama ihtiyacı olmayan insanların sesi azalır. Tam tersine kendini kanıtlamaya çalışan ezik insanların sesi artar. O yüzden sessiz insanların büyük çoğunluğunun kendilerini kanıtlamaya ihtiyaçları yoktur. Zaten kendilerinin kim olduğunu da bilirler. O yüzden dostum, sessiz insanların güçsüz olduğu algısını artık bir kenara koymanın zamanı geldi. Sessiz insanlar ciddi ve güçlü insanlardır. Sevgiler.